So the yeah, for, for sure the Italian league is one of the best world in the but one of the best league in the world. So I was uh, it was a pleasure to play there for, for six years, also in Serie A for two years. Uh, but I spoke with, uh, I have many friends in Turkey, for example, Sallai from Galatasaray, uh, Szalai from, from Kasımpaşa, and they told me just good things about the, about the Turkish league. That they said that is it's a good level, it's high level, high intensity. And uh, from the people I heard that, uh, which I spoken to, that uh, once in your life you need to experience this, this Turkish mentality, these fans, this, this atmosphere. So, so I'm really, really happy to be here, and uh, I'm looking forward to, to get started. And for the second, second part of it, it was, uh, it was let's say quite easy a decision, because uh, I spoke uh, with the coach on, on the phone, and he, I think in thirty minutes he convinced me to, to come here. So, so it went very fast. In, in two days I think we, we found an agreement. So it, it went very far fast.
Tabii ki İtalya Ligi dünyanın en iyi liglerinden biri. altı yıl Serie A'da oynamak benim için de çok büyük bir aslında keyif oldu. Türkiye'de oynayan arkadaşlarıma da sordum hani buraya gelmeden önce burası nasıl bir lig olduğunu. Mesela bunlardan biri de Szalai. Buranın iyi bir tempolu bir lig olduğunu söylediler bana ve buradaki lig ortamını, atmosferi tecrübe etme, yani hayatta herkesin bir kere tecrübe etmesini, etmesi gerektiğini söylediler. Transfer sürecimle de alakalı transfer sürecim yaklaşık iki gün sürdü. Aslında her şeyin çok hızlı geliştiğini söyleyebilirim. Hocayla telefonda görüştük yaklaşık bir otuz dakika kadar ve beni çok hızlı bir şekilde ikna etti.
I re-, I already saw, saw the, the highlights from the last game, and, uh, also from the fans. It was crazy, it was so good. So I'm looking forward to, to meet them, not this weekend because we play far from home, but the next week I'm, I hope to can see them on, also in the stadium.
Buraya gelmeden önce son maçın özetini izledim. Hem takımı hem de taraftarları çok iyi gördüm. Özellikle taraftar harika. Maalesef onlarla bu hafta beraber olamayacağız dışarıda oynadığımızdan dolayı ama onlarla en kısa sürede tanışmak için can atıyorum.
I, to be honest, I don't know really much of this, but, uh, but I found the people very uh, welcoming. Uh, so for this I'm, uh, I'm thankful, because, uh, I'm here since, I don't know, three, four days, and uh, the, the people who I spoken to, they were very welcoming, and, uh, and, and then that's it.
Aslında dürüst olmak gerekirse bu konuyla alakalı pek bir bilgim yok. Bu konuyla alakalı pek de bir şey söylemek istemem bu yüzden dolayı, e, bundan dolayı. Ancak şunu söyleyebilirim, burada gördüğüm insanlar, yani ben üç dört gündür buradayım, beni çok sıcak karşıladılar. Hep bana iyi davrandılar. Yani yalnızca bunları söyleyebilirim.
Yeah, of course. I think I'm, I want to help the team. This is my, my most important uh, objective for this season. And what I can promise for the fans that I will give hundred twenty percent every game, and, uh, and they will, I don't know how to say, they will judge me after this one, but uh, I will guarantee that I will give my best on the pitch to, to help the team and to, to make happy, proud uh, the fans.
Ya bu sezon için tabii ki takım, yani benim ana hedefim takım, takıma elimden geldikçe yardım etmek. Taraftarımız için de şunu söyleyebilirim, yani yü- belki bunu, bu konuda eleştirilebilirim ama yüzde yüz yirmimi vereceğim saha içerisinde ve onları onlar için elimden geleni yapmaya devam edeceğim.